O günden sonra çok büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Afetin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Ölenleri Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama hayat devam ediyor ve afetin yaralarını sarma açısından da güneşin altın yumurtası kayısının Malatya için özel bir iyileştirici tarafı var. Bu sene yine Kaysa satı vakti geldi. Ve yine Malatyalı çiftçimizin, Malatyalı depremzedenin e, imdadına kayısı yetişecek, yetişiyor. Geçen sene yine burada, tarla gününde e, 500 milyon dolar ihracat ve 100 bin ton e, satış ...hedefimizi açıklamıştık. Ne mutlu ki ona ulaştık. Evet şu anda... ...son rakamları... ...Ticaret Borsa Başkanımız Ramazan Bey bir açılı... ...biraz önce ifade etti. 100 bin tonu da geçtik, 500 milyon doları da geçtik. İnşallah seneye... ...700 milyon dolarlık... ...bir ihracatı hedef olarak koyuyoruz. Biz 700 milyon doları... Tutturacağımızı düşünüyoruz. Bu da e, Malatya'nın yaralarına bir merhem olacaktır. İnancımız bu yönde. E, ben çiftçilerimize hayırlı helalinden kazançlar diliyorum. İnşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere. Tekrar yine tarla günlerinde, çiftlik günlerinde buluşmak üzere. İnşallah bu yıl verimli bir yıl ve bol gelirli, ekonomik anlamda üreticinin yüksek düzeyde memnun olduğu rakamlarla kaysıyı yurt dışına pazarlama imkanı inşallah bulacağız.